Ben bugün çocuklara, ben ikizlere çok yapardım. İçli köfte kroket diye, içli köfteyi beceremiyorum ben Karadenizli, Gümüşhane, Kelkitli.
Bizde çok yapılır.
Bu Adanalılar çok fena içli köfteyi dakikada oyarlar yani. Bunun için gerekli olan malzemeler, biliyorsunuz ben kıymayı, yani eğer bir köfte yapacaksam mutlaka dana döş tek çekim. Dana döş tek çekim kıymamızı alıyoruz. Bir köfte yapacağız çünkü. Bunun içine bir adet soğanımızı rendeliyoruz. Salçalarımızı da getirelim buraya. Elbette ki bulgur. İçli köfte deyince bulgursuz olmaz.
Olmaz.
İnşallah doğal beslenme daha da çok artar diye ben de ümit ediyorum.
İnşallah.
En azından benim çocukluğum öyle geçti. Ama bizim çocuklarımızın biraz böyle bir sıkıntısı oldu tabii. Ev salçasından şöyle bir çorba kaşığı kadar salça da koyabiliyoruz. Şimdi bunun içine ben ceviz içi de katıyorum. Peki. Efendim gördüğünüz gibi içli köfte kroket yapıyoruz. Şimdi organik yumurtalarımızdan aldık. Sen bir şey söylemiştin bana.
Evet.
İzleyicilerimize onu tekrar edelim.
Tamam, tabii ki anlatalım. Normalde yumurta yıkanmadan muhafaza edilmesi gerekiyor.
Peki.
Ee, yalnız bu yumurtadaki gibi kirli olanlar olduğu için herkesin aldığı yumurta temiz olmuyor organikler gibi. Ee, kullanmadan hemen önce yıkarlarsa çapraz bulaşmayı önlemiş olurlar.
Evet.
Yani onun üzerindeki kiri e, yaptıkları ürüne bulaştırmamış olurlar.
Peki, evde böyle çok kirli yumurtayı ama kullanmadan hemen önce yıkayın.
Evet, kullanmadan hemen önce.
Sakın yıkayarak muhafaza etmeyin.
Yoksa porların içerisinden gözenekleri
Gözeneklerini kapatıyor çünkü. Şimdi şu iki yumurtayı sen kırabilir misin?
tabii ki kırarım.
Pekala. İki tane de yumurta. Bu böyle bir köfte malzemesi. İçine e, bir çorba, bir e, e, çay bardağı kadar da en sonunda ceviz koydum. Dövülmüş ceviz koydum. Bulgur koydum, irmik koydum. Sonra çocuklar için yaptığımız için çok baharat koymuyoruz. Bunu böyle iki yaş, iki buçuk yaş çocuğu da yesin istiyoruz. Bugün çocuklar için bir menü hazırlıyoruz. Şimdi iki adet de yumurta hem de besleyici oldu, hem de hamurumuzu yumuşattı. Bunun böyle macun kıvamına gelmesi lazım. O yüzden siz evde bütün bu malzemelerinizi robota koyarak çekebilirsiniz. Çok daha kısa sürede bu içli köfte kroket dediğimiz malzemeyi, yani e, kıyma malzemesini yoğurabilirsiniz.
Şimdi içli köfte kroketlerimizi fırınımıza atacağız. Bunun için e, alt üst ayara getirdik. Yaklaşık bir otuz dakika ve iki yüz dereceye getirelim. Isınmış fırın olması daha iyi olur. Böyle çok buz gibi fırına da koymamış oluruz. Bu böyle kızartabilirsiniz ama sağlıklı olsun diye biz bunu fırına koyduk.
Fırına koyduk.
Hocamdan korktuk. Bu arada bir de buna bir sos yapalım. Biraz sarımsak kullanabilir miyim hocam?
Tabii ki. Çok faydalı.
Pekala. Şimdi zeytinyağlı bir sos yapacağız köfte için. Yani domatesli yapabilirsiniz siz. Ev salçanız varsa ev salçasıyla da böyle cevizli bir içli köfte kroket yaptık. Biz ona birazcık daha lezzet katalım diye şöyle bir diş sarımsağımızı alalım. Biraz zeytinyağımızı da karıştıralım. Sonra bunun içine şöyle biraz kızdırabilir miyim hocam?
Kızdırmamakta fayda var. Yağı yakmayalım. <laughs> Evet, yağı yakmayalım.
Yağı yakmayalım efendim. Hocam kızıyor. O yüzden e, böyle hemencecik <laughs> benim hazırlamış olduğum gördüğünüz gibi şöyle bir domates suyu olabilir, domates püresi olabilir bu, ev yapımı salça olabilir. Buna tuz katabilirim değil mi? Peki. Şimdi tuz.
İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz.
Üstelik biz gördüğünüz gibi kaya tuzu kullanıyoruz. Çankırı tuzu, milli tuzumuzu kullanıyoruz. E, karabiber de katmıyorum. Katmayacağım. Öyle dedi hocam. Peki, şimdi sosumuz oluyor. Gördüğünüz gibi köftelerimiz fırında. Afiyeti şeker olsun.